Efendim herkese yeniden merhabalar. Devasa Warzone haritasını görüyor musunuz? Biraz da şöyle havadan seyredelim. Aşağı inip ne yapacağız? Yesinler birbirlerine terbiyesizler. Zaten birazdan birbirimizi hep beraber yiyeceğiz de. Çok büyük bir harita gerçekten. Şu an yüz elli, yani yüz elli oyuncu için bile çok büyük. iki yüze çıkarmayı düşünüyorlar. iki yüz bile yetmeyebilir. Solo versiyonunda oyun biraz daha aslında harita kullanışlı hale geldi. Yani takımlı mücadelelerde çünkü oyuncular belli bölgelerde oynadığı için takımlar haritanın çok daha büyük bir kısmı boş kalıyordu. Şimdi biraz daha dengeli oldu bence. Replay atma diyen arkadaşlar oluyordu. Kardeşim güzel maçların videolarını atıyordum. Üzerine bak yorum da yapıyorum artık. Daha güzel değil mi yani? Bilemiyorum. İnsanlar ne istiyorsunuz benden? Neyse. Efendim istiyor ki kanser olalım, çıldıralım, bağıralım, çağıralım, kavga edelim değil mi? Çakallar. Peki. Aslında bu videonun özelliği şu olacak. Bu videoda yeni loadout'umuzu deneyeceğiz. Videolarda sürekli bahsettiğim tek oyunculuğu, agresif, hızlı koşan, çabalayan Ghost perkli bir e, loadout yapmaya çalışıyordum. Artık kararımı verdim. Dürbün kullanmayacağım abi. Termal dürbün falan. Bunun bana etkileri biraz fazla kötü olabilir ama yapacak bir şey yok. İdare edeceğiz artık. Zaten bakarız. Beğenmezsek değiştiririz loadout'u. Diğer loadout'um duruyor zaten de. Ben yine de bir flash'ımız var burada ama onu da alalım. Bakacağız abi, bakacağız. Şu hızlıca loadout'u alalım. Şu an tek derdim o da. Onu bir alalım abicim. Ondan sonrasına bakarız. Şuraya bir girelim bakalım. Şu silah neymiş böyle? A K kırk yedi. A K kırk yedi çok iyi bir silah aslında oyunda. Benim de çok kullandığım bir silah. Modern Warfare'da. Gerçekte değil tabii ki. Hiç. <laughs> ee, ama bu mod için çok uygun bir silah olmadığını düşünüyorum. Ha, belki takım olarak girerseniz işte benim yaptığım şu anki M on üç gibi olabilir. Kullanacağımız hatta videoda da. Ölmezsek.
Çok tepiyor çünkü silah. Orta ve uzak mesafede çok etkisiz. Yakın mesafede çok iyi de A K kırk yedi uzak mesafede pek bir şey yok. Özelliği yok. bin sekiz yüz dolar. Ya birkaç bir şey daha çıksaydı şöyle para ne güzel olurdu ya. Helikoptere mi binsek acaba? Dur bak, helikopteri almazlarsa belki onu kullanırım. Şu loadout'u bir alalım. Üzerine U A V falan açtığımızda hemen basarız düşmanlara helikopterle. Ver ver ver. üç bin sekiz yüz dolar. Daha bunlar bir şey değil abi. Bir, bir tane daha var burada tepede değil mi? Üst katta. Abi oyun niye kasıyor ya? F P S çok düştü. Bir sorun var ama dur bakalım. Sorun yoksa sorun vardır diyor. Doğru diyor. Yani şunun tepede mi bu? Neyse boş ver. Uğraşmaya değmez. Scavenger'ı da alalım. Bir oyuncu bulsak aslında o da olurdu da. Bounty de alabiliriz. Şu an aslında silahımız idare eder bizi. Bakalım neyse bir gidelim de artık. Scavenger alacağız dedik, alıyoruz işte. Ha, buyur. beş bin altı yüz ulan neredeyse oluyordu yalnız ha. Biraz kasma var yalnız, bu iyi değil. Yani oyun ne kadar akıcı olursa o kadar iyi performans gösterebiliyorsunuz bu tür oyunlarda. Şu an bu kasma biraz beni rahatsız etti açıkçası. Tamam. Bir tane kamyoncu geliyor. Bir paraşüt sesi mi bu ya? Sanki biri iniyor ama. İndim ya da. Sana gelmek isterdim ama videonun özelliği şimdi bu challenge mı diyeyim, yani videonun rehber tadında bir özelliği mi diyeyim. Kamyonla buraya gelmeye çalışan bir kamyon trollerisi. Ha, indi arabadan. Beni mi gördün? Ya var ya. Yandık. Kötü yakalandık hem de. M on üçte daha iyi oynarız gibi geliyor bana.
Kamyonun üzerime gelmesin şimdi. Nerede o kapasite dedirtiyor? Ah, o kamyon bende olsaydı o açıda kendimi öldürmüştüm şu an. Kaçıyor. İyi kaçsın, daha iyi, boşver. Bu arada kapasite derken yanlış anlaşılmasın. Bu oyun kapasitesi anlamında diyorum. Şu kamyon şu an çok formda. Oyuncular çok seviyor. Onlarla çok sağlam hamleler yapabiliyorsunuz. Ama oyuncular tabii birçoğu da bunun farkında değil. Zamanla hepsine fark edecekler. Şu an o yüzden vakti olan kopartıyor oyunu. Şuraya bir gidelim bakalım. Abi bırakın loadout alacağız ya. Yapmayın abi, ne olur yapmayın. Adam şimdi helikoptere bindi değil mi? O mu acaba binen? Saygılar. Bu şu anki kuracağımız loadout'ta yaşayacağımız en büyük problem, saygıdeğer Romalılar, mermi olacak. Göreceksiniz. Eğer oyun istediğimiz gibi giderse, ama şu, şu takılmalar hiç iyi değil. Muhtemelen sorun yaşayacağım ben. Ee, yanlış anlamayın. Yani bunun arkasına saklanmak tabii ki şeyimiz değil. Bir sürü oyun oynadık. Hangisinde saklandık? Hata yaptık dedik. Yapamadık dedik. Beceremedik dedik. Ama burada şimdi şu çok ciddi bir problem olacak benim için. Oyun ayarlarını kıssam, ya şöyle söyleyeyim, bilgisayarım şu an çok rahat yüz yirmi F P S kaldırıyor bu oyunu normal şartlarda. Koşma o kadar oğlum, yavaş koş. Durdu. Bende Ghost yok şu an işte. Perk şey mi alsam? Kaçtı. Ya sağımda zırhını bastı. Artık bir şey yapamaz. O ne be? Abi böyle bir şey yok ya. Nefret ediyorum şu shotgunlardan. Keşke geri çekilseydim. Ben vuramıyor diye kafam rahat. Ama shotgun işte tek vuruşta alıyor. İ- ikinci bir atış yedim mi ben? Yediysem bile tam fark edemedim. Ama o son hani bir tam onun canını bitirmek üzereydim. Abi bırakın bir loadout alacağız. Lütfen bir bırakın ya. Hayret bir şey ya. Uğraştığımız şeylere bak kardeşim ya. Ne yapıyorsunuz orada?
Evet, Mike Tyson. Ha, girdiler maça. Hadi bakayım bir de burada görelim boksunuzu. Hadi. Az önce vuruyordunuz. Buyurun. Ne yaptınız? Ben bu silahlarla pek oynayamıyorum ama. Dur bakalım. Kazanırsak iyi olur. Hemen girelim de şu loadout'u almam lazım artık. Bunların maçı da bitmeyeceği tuttu değil mi? Aa, bıçak mı giriyorlar? <laughs> Bıçak gel, bıçak gel. Ah, shotgun. Nefret ediyorum abi. Nefret. Nefret. Hayda. Molotof'la aldık. Gördünüz mü? Shotgun'la almadım. Çünkü shotgun'ı sevmiyorum. Şimdi ben nereye gideceğim? Aha, loadout var. İn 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 in. Şimdi oraya biri de pustuysa var ya, yakarım. Yakarım bu gezegeni. Bir salın be kardeşim ya. Bir salın ya. Aa, şurada takipçilerimize bir şeyler göstereceğiz. İki bir şey anlatırız belki. Yazıktır ya. Ayıptır ya. Efendim. Yok değil mi kimse? Oğlum bak aşağı iniyorum. Alırsanız alan terbiyesizdir. Evet. Warzone iki. Hadi bakalım geldik. Hadi hayırlı işler. Şimdi hemen şunu bir tamamlayalım. Oradan paramız da gelsin. Bir U A V alırız. Bounty'ye koşarız. Bir bakalım ne olur ne olmaz ha. Buralarda şimdi adam kaynıyordur. Dedim ya, buraları çok sever oyuncular. Bu bir seri gibi arkadaşlar. Lütfen önceki videoları da izlemenizi tavsiye ederim yani. Hepsinde bir şeyler anlatıyoruz. Bizim bu videolarda efendim sadece oynanış görmezsiniz yani. Ben burada deneyimler aktarıyorum. Oyunlarımdan bir şeyler anlatıyorum. Her şey var yani. Kapıyı açtı bak. Beni vuran terbiyesiz mi o? Yaktım seni. Yaktım seni oğlum. Aa, mermi yok. Lan. Aa, doğru ya. Biz buraya mermisiz geldik. Al işte. Korna çalıyor bir de. Saygısız herif. O beni vuran adamdı değil mi ya? Mermi yok abi. Hani şansıma göreve de gidemedim.
Burada. Trolleyeyim mi onu böyle? Oo. otuz beş mermiyle de biraz zor olur onu almamız ama. Neredesin lan? Neredesin oğlum? Kaçtın mı yoksa? Hala burada. Oğlum bir de siz mi eksiktiniz? Bu ne ya? Mermim yok zaten. Tam şurada görünüyor. Tam şu. Tam şurada. Ha, şu kapının arkasında görünüyor. La oğlum yeter, kaçıncı araba bu? Ha, gel hadi. Gel hadi. Ha. O nereye gitti şimdi? Abicim bu nedir böyle ya? Nasıl bir trajedi yaşıyoruz şu an? Şunu almam lazım benim de. Beni vuran değil galiba. Beni vuranı vurmuş olabilir. Uğraştığım şeylere bak arkadaş ya. Ya abicim. Lütfen insan gibi söylüyorum. Böyle şeylerle vakit harcamayın. Lütfen ya. Benim de bir hırsım var bu işte. Ben başka şeylerden ben zevk alamıyorum. Bunu alacağım abi ben burada. Terbiyesiz adam. Alçak. <laughs> Yok, o da oyundan öyle keyif alıyor da ama ya elden geldiğince bu oyunu böyle oynamayalım yani. Şimdi üç bin iki yüz dolarımız var. Bu göreve başlatalım. Evet. Bir paramız gelsin oradan iki bin sekiz yüz. U A V alırız. Ya şimdi böyle çok korumasız olacak diyecektim de bunların hepsi böyle bir, bir adımda kaçıyor ya. Çıldırtıyorlar beni. Buradan gidiş yok muydu? Ah be abicim. Beni yordunuz ya. Yaşlandım bu videoda ya. Susun bir.
Kapının yanında hemen. Şunun için... Aha, gördün mü adamı? <laughs> Çinli mi? Abicim bu büyük bir hizmet bence. Şu an yaptım var ya, insanlık için çok büyük bir hamle. Kusura bakma ama yani insanı çileden çıkartıyorsunuz Çinli kardeşler. Sürekli sizin hakkınızda kara propaganda var. Bu aralar size çok bilendim. Bu da iyi oldu gibi. Yaptığımız hamle. Şimdi aha araba. Lan gel buraya. Ya sen oğlum nereye gidiyorsun? Ben buradayım. Oo, yukarıda parti var. Geliyorum. Bir dakika. Bir dakika saygıdeğer kardeşler. Ben tabii U A V almaya gidecektim değil mi? Şurada ölürsem yazıklar olsun bana. Dur bakalım. Pat diye shotgun'la vuruyormuş kafama şimdi. Tamam, güzel. Hiç böyle bak. Yürüyeceksiniz ki böyle. Ses yapmayın. Ruhu bile duymasın. Tamam mı? Önemli olan budur. Yoksa kaçar. Veya pusar. Emin olun. Burada olduğundan. Ve yakalayın camper'ı. Tamam. Bu oyun böyle. Sniper'ı varmış. Ya ben aslında Eagle'ı niye bıraktım orada? Silahım yok diye bıraktım değil mi? Şey yani o mermim yok diye. Aslında Eagle'a vermemem lazımdı ya. Eagle'ı niye aldık biz? Dedik ya o kadar. Nereden sıktı o? Buradan bir yerden bir sniper ateş etti. Hadi be. Şuradan bir yerden. Evet gördüm. Hadi bir daha çıkar kafanı. Bir daha bak oradan. Hadi be oğlum. Hmm. Vay çakallar. Burada birileri... Oğlum burası kaynıyor baya. Bak biri bana sıktı şu an. Mermi beni geçti. Az önce değil mi? Yanlış anlamadım değil mi ben onu? Bir mermi beni teğet geçti. Aşağıda... Abi millet birbirini yiyor. Lan nereye bakacağımı şaşırdım. Aşağı atlasam mı acaba? Dur bakayım.
Kazanma ihtimalimizin yüksek olduğu şu maçı bırakmak istemiyorum ama mecburen atlayacağız artık. E yapma be. Sanırım öleceğim. Bak sniper'ı görüyor musun? Nasıl bakıyor bana? Bak bak bak. Ya işte Eagle'ı almamın sebebi buydu. Gördünüz mü? Kaçamıyorum adamdan işte. Bu tip durumlarda. Şuradan bir zıpla bak. La oğlum zıplasana şuradan bir. Hoy! <laughs> Sen beni vurmaya mı çalışırdın? Terbiyesiz adam. Bak işte Eagle olsaydı hızlı koşardım burada ama sniper olduğu için o adamı vurabildim. Olmasaydı sniper vuramazdık diye düşünüyorum. Bir araca ihtiyacımız var. Araçsız gidilmez buradan. Ama gaz da kapı geliyor. Artık öleceğiz ya da kaçacağız. Muhtemelen birazdan öleceğim gibi. Aha sniper. Öyle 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 gazmaz yok. Ga- gaza karşı korunacağım falan. Terbiyesiz. Lol. Dur. Yavaş. Sakın ha. Bak. Terbiyesizlik yapma. Ben sana öyle mi yaptım? Oğlum bir sniper da öbür taraftan sıkıyor. Ya e, sniper çıktı çıkalı mertlik bozuldu abi. Ben size söylüyorum bak, açıkça söylüyorum. Şu oyunda sniper geldi geleli millet bıraktı mertliği. Bak öbür taraftan bakıyor yine. Şöyle akıl almaz hareketlerimle sniper'ı şaşırtmaya devam edeyim. Yaşam mücadelesi veriyoruz burada abi. Saygı duyun lütfen. Evet, güzel. Kaçtık ama gerisi gelecek mi acaba? Önümüzde bir adam var. Artık yok. Güzel. Oh. Bu neymiş abi? Heartbeat sensör mü? Tamam, sıkıntı yok. Abi on beş bin dolarım var. Harcayacak yerim yok, iyi mi? Ben ghost takıldığım için şimdi U A V falan açsalar bile beni göremezler. Lan zıpla şuraya. Öldürteceğim bizi ya. Terbiyesiz. Tamam, devam.
Abi güzel bir yere doğru gidiyor gibiyiz ama U A V'miz falan yok ya, ondan tedirginim. Biraz korunaklı gidersek belki oyunun sonunu görürüz. Solda adam var. Lan ga- gaz dur artık, gaz. Gaz dur artık, ortalık karışık. Şuradan gidilmiyor mu? Gidilmiyor. Çok sıkıntılı bir yerde bekliyorum ama dur bakalım. Orada bir araba var. Burada kimse yok. Devam. Buradan çıkış yok. Buradan aşağı inebiliriz. Gördüm galiba. Yok, görmemişim. Şu ağaçların arasından evin içine girer miyiz? O evin içinde kesin biri var. Yüzde bir milyon. Burada biri var abi. Enteresan. Aferin. Birbirinizi vurun orada. Aha biri. İyi. O adamı vuramadı mı o? Yo. Yo. O arabalı arkadaş şeyi vuramadım yani. Ben çok enteresan bir an yaşandı orada ya. Evet. Burada kimse yok. İki kişi aşağıda. Hop. Tamam, yiyin birbirinizi orada. Yiyin birbirinizi orada. Oğlum bu adam hala kamyonla geziyor ya. Güzel. Hadi sonuncusu nerede? Arkadan yakalanmazsak iyi olacak. Ulan maçı kazanacağız şaka maka var ya, hiç böyle bir şey planlamamıştım ya. Ulan bir U A V'miz olaydı iyiydi bence. Kamyondan inerek çok büyük bir hata yaptı oyuncu orada.
Biri geldi sanki buradan. Bana mı öyle geliyor? Hoppa! <laughs> Güzel. Al canlı da kazandık. Al kardeşim. Daha ya bırakın kardeşim ya. Canlısı cansız yok bu işin ya. Gözünü seveyim. Güzel. Efendim, yeni videolarda görüşmek üzere. Yine bir galibiyet. Solo play. Umarım keyif almışsınızdır. Su içeyim ya. Dilim damağım kurudu konuşmaktan. Ne kadar hasar attık? Güzel güzel. Bayağı keyif aldım ben. Ben genelde hasarla ilgileniyorum ya. Bir kere bir beş bin hasar attım. Ondan sonra hiç beş bine yakalayamadım. Bir de videoda demez miyim ben beş bin civarı hasar atıyorum ya bu azmış falan diye. Tuhaf. Bak yine üç bin. Neyse efendim. Hoşça kalın.